Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, saat on sekiz otuz dörtte kamu aydınlatma platformuna bildirilen yeni bir haber ile karşınızdayız. Elite Natural Organik Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavan işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu bizlere. Yapılan açıklama güncelleme arkadaşlar. Düzeltme de ertelenmiş bir açıklama değil. iki yüz elli milyonluk kayıtlı sermaye tavanı iki buçuk milyara çıkarılıyor ve bu, e, S P K'dan onay almıştı. Bugün yönetim kurulundan da onaylandı. Artık işlem tamamlanmış gözüküyor arkadaşlar. Evet. İşte söz konusu yönetim kurulu kararımız sonrası üçüncü ayın altısı iki bin yirmi dört tarihinde kurula yapılan başvurumuz onaylandığına ilişkin kurulun dördüncü ayın on beşi tarihli yazısı şirketimize dördüncü ayın on sekizinde ulaşmıştır diyor ve şirkette kamu aydınlatma platformuna bunu açıklıyor. Bundan sonra artık tabii ki yüzde dokuz yüzlük bir oran bu. yüzde dokuz yüzlük bir sermaye tavanı arttırış, arttırımı söz konusu. Elite Natural Organik Gıda'dan bedelli ya da bedelsiz arttırım şirket tarafından beklenebilir. Ama her tabii ki kayıtlı sermaye tavanını arttıranında bedelli ya da bedelsiz yapacağı anlamı çıkmaz arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.